YouTube kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Türkiye pazarına etkili bir giriş yapmaya hazırlanan yeni ssangyong Torres E V X. Videonun konusuna geçmeden önce sizlere bir teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Bundan önce attığım Dacia Duster videosuna beklediğimin üzerinde güzel bir ilgi geldi. Hem beğeni hem izlenme hem de yorum olarak gerçekten izleyen, yorum atan, beğenen ve abone olan herkese çok teşekkür ederim öncelikle. Şimdi hemen uzatmadan videomuza geçiş yapıyoruz. Otomotiv sektörünü yakından takip edenler mutlaka bilecektir. Ssangyong, Koreli üretici, son yıllarda ekonomik açıdan bazı sıkıntılar yaşıyordu. Sonrasında ise yine bir Koreli şirket olan K G Grup tarafından satın alındı ve ismi K G Mobility olarak değişti. Tabii ki Türkiye'ye baktığımızda hala ssangyong olarak isimlendirilmeye devam ettiğini görüyoruz. Ben de videoda bildiğimiz ismiyle ssangyong olarak hitap edeceğim. Ssangyong Türkiye pazarında çok fazla yeri olmasa da satışlarda çok görmesek de kendisine güzel bir kitle elde etmiş Koreli bir üretici. Ürün gamının epey eskimesi sonrası ilk olarak Korando S U V modeliyle dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Sonrasında bununla da yetinmedi. Özellikle K G Grup tarafından satın alındıktan sonra Torres gibi hem tasarımı hem de özellikleriyle dikkat çeken yeni bir S U V piyasaya sundu. Hatta Torres sonrasında Türkiye pazarına da geldi ama ülkemizdeki vergiler yüksek olduğu için iki nokta dört milyon gibi erişilmesi zor bir fiyatla geldi. Tabii ki şimdiki konumuz Torres'in E V X isimli yüzde yüz elektrikli versiyonu. O da yakında Türkiye'ye gelmeye hazırlanıyor ve şu an için fiyat bilgisi de ortaya çıkmış durumda. Tabii ki elektrikli otomobillerde vergi yükü biraz daha az olduğu için Torres'e göre daha ucuz bir fiyatla geliyor. Hatta çok daha ucuz bir fiyatla geliyor. Hatta videonun sonunu beklemeyin fiyatı vermek için bir milyon beş yüz doksan bin T L liste fiyatına sahip. Öncelikle ssangyong Torres E V X'in tasarımına değinmek istiyorum. Tasarım olarak baktığımızda genel hatlarıyla standart Torres'e çok benziyor zaten. En büyük değişim ön tarafta. Torres ön taraftaki büyük panjuruyla hatta biraz Jeep modellerine benzetiliyordu. Torres E V X ise biraz daha kendine has bir tasarıma sahip. Özellikle ön taraftaki panjurun tamamen ortadan kaldırılması, üst taraftaki farlar yerine boydan boya uzanan ince gündüz ledlerinin getirilmesi, alt tarafta panjurun olmamasından dolayı yeniden tasarlanan tamponun kenarlara doğru X formu oluşturması, ana aydınlatmaların kenarda yer alması gibi bazı tasarımsal değişiklikler söz konusu. Yan taraftan baktığımızda genel silüetin hatta detayların bile Torres ile büyük benzerlik gösterdiğini görüyoruz. Buradaki tek değişim jantların tasarımı, daha aerodinamik jantlara yer verilmiş burada. Onun dışında ön çamurluk üzerindeki şarj girişi buradaki farklardan. Torres E V X'in arka bölümü de büyük oranda içten yanmalı motorlu kardeşiyle aynı. Hatta bagaj kapağı üzerinde yer alan stepne koruyucu gibi görünen bombeli kısım da Torres E V X'te yerini almış durumda. Tabii ki burada herhangi bir stepneye yer verilmediğini Torres'ten biliyoruz.
Torres E V X'in iç mekanında da artık otomotivde moda haline gelen bitişik ekran tasarımını görüyoruz. Sürücünün hemen ön tarafında on iki nokta üç inç dijital gösterge paneli, onun hemen bitişiğinde de yine on iki nokta üç inç boyutunda dokunmatik multimedya ekranını görmekteyiz. E, fotoğraf ve videolardan gördüğümüz kadarıyla bu ekranların arayüzü ve grafikleri biraz demode görünüyor açıkçası. Tabii ki deneyimlemeden bunun hakkında çok fazla konuşmak doğru olmaz. O yüzden şimdilik bu kadarını söyleyip daha sonraki detaylara geçiş yapıyorum. Genel olarak Torres E V X'in iç mekanı modern ve kaliteli bir görünüme sahip. Hatta lüks modellerde görmeye alışık olduğumuz ahşap görünümlü detaylar konsol ve orta konsolda karşımıza çıkıyor. Havalandırma menfezlerinde boydan boya uzanan bir tasarıma yer verilmiş ve bunlar oldukça ince tasarlanarak güzel bir şekilde gizlenmiş. Direksiyon simidinde konsolun üst bölümünde ve kapı panellerinin üstünde dikişli deri malzemeye yer verildiğini görüyoruz. Bu da Torres E V X'te kalite hissiyatını arttıran detaylardan. Torres E V X'in ön ve arka koltukları delikli deri döşemeyle kaplanmış. Bunun dışında otomobilde direksiyon ısıtma, kablosuz cep telefonu şarj ünitesi, multimedya sistemi için Android Auto ve Apple CarPlay desteği gibi birçok özellik görmekteyiz. Orta konsolda vites seçici olarak küçük bir anahtar kullanılmış. Onun sağ tarafında iki adet bardaklık yer alıyor ve bu bardaklıklar oldukça geniş görünüyor. Hemen ön tarafta cep telefonunuzu koyabileceğiniz bir cep mevcut. Arka kısımda ise yine deri kaplı yumuşak bir kol dayama ve onun altında depolama alanı yer alıyor. Torres E V X'in arka koltukları da gayet konforlu görünüyor. Hatta iki koltuk arasında geniş bir kol dayama mevcut ve bu kol dayamada iki adet bardaklık yer alıyor. Bunun dışında arka yolcular için havalandırma menfezleri de sunuluyor. Onların hemen altında iki adet tip C U S B girişi de mevcut. Şimdi biraz sayılarla konuşalım. Ssangyong Torres E V X dört nokta yedi metre uzunluğa ve yaklaşık dört nokta dokuz metre genişliğe sahip. Aslına baktığımızda daha kompakt görünmesine rağmen büyük bir model olduğunu söylemek mümkün. Türkiye pazarında faaliyet gösteren ve yakından tanıdığımız Skywell E T beşin boyutlarıyla neredeyse aynı. Hatta bu iki modelin teknik özellikleri de birbirleriyle oldukça benzer. O yüzden doğrudan rakip olduklarını söylemek mümkün. Elektrikli S U V'nin bagajı da oldukça büyük. sekiz yüz otuz dokuz litre gibi büyük bir hacim vaat ediyor. Hatta arka koltuklar katlandığında bu alan bin altı yüz altmış beş litreye kadar çıkıyor. Yerden yüksekliği yaklaşık on yedi santim olan modelin boş ağırlığı da iki tona yakın. yüz elektrikli S U V'de yüz elli iki kilowatt yani iki yüz altı beygir maksimum güç ve üç yüz otuz dokuz Newton metre tork üreten bir elektrik motoru görev yapıyor. Bu elektrik motoru ön aks üzerinde konumlandırılmış. Bu motor Torres E V X'in sıfır yüz hızlanmasını sekiz nokta bir saniye civarında tamamlamasını sağlıyor. Otomobilin son hızı ise yüz yetmiş beş kilometre saat ile sınırlandırılmış durumda. Otomobilde yetmiş üç nokta dört kilowatt saat kapasiteye sahip lityum demir fosfat batarya görev yapıyor. Bu batarya aslında K G gruba ait değil. Geçtiğimiz aylarda B Y D ve K G grup arasında bir anlaşma imzalanmıştı. Bu anlaşma kapsamında Torres E V X'in bataryaları da B Y D'den geliyor. Bu büyüklükte bir S U V için biraz küçük kaldığını söyleyebileceğim batarya karma kullanımda W L T P'ye göre dört yüz altmış üç kilometre menzil vaat ediyor. Tabii ki bu şirket tarafından paylaşılan fabrika verisi. Ben birazdan bahsedeceğim ortalama enerji tüketimine göre kaba bir hesap yaptığımda W L T P'ye göre üç yüz doksan üç yani dört yüz kilometreye yakın bir ortalama sürüş menzili ortaya çıkardım. Şehir içi kullanımda ise şirketin iddiası menzilin altı yüz otuz beş kilometreye kadar çıktığı yönünde. Evet, elektrikli otomobiller şehir içinde karma kullanıma göre daha verimliler. Buralarda dur kalk yapıp rejeneratif frenleme kullandığınız için. Ama bu özellik bile menzili iki yüz iki yüz otuz kilometre fark ettirir mi? Bunu bilemiyorum. Denemeden de bilemeyeceğiz gibi görünüyor. Bahsettiğimiz batarya için dolum vakti geldiğinde sizleri standart olarak on bir kilowattlık A C şarj karşılıyor. on bir kilowatt ile bataryanın sıfırdan tam doluma ulaşması dokuz saat sürüyor. Bunun dışında yüz kilowattlık D C hızlı şarj cihazı ile otuz yedi dakikada yüzde yirmi seksen arası dolum sağlanabiliyor. Az önce sizlere enerji tüketimine göre kabaca bir hesap yaptığımı söylemiştim. Şimdi hemen enerji tüketim verilerini de paylaşayım. Buna göre şehir içi kullanımda yüz kilometrede on üç virgül altı kilowatt saat enerji tüketimi sunan modelde bu değer karma kullanımda on sekiz virgül yedi kilowatt saate kadar çıkıyor. Yani baktığımız zaman karma kullanımda enerji tüketiminin biraz yüksek olduğunu söylemek mümkün. Standart donanım olarak ısı pompası içeren modelde farklı elektronik cihazlara güç vermeyi sağlayan V iki L özelliği de mevcut. Bunlar dışında Torres E V X'in diğer özelliklerine baktığımızda L E D ön arka farlar, L E D sinyaller, üç yüz altmış derece kamera, H D kamera destekli navigasyon, ısıtmalı direksiyon simidi, bağımsız arka süspansiyon, sekiz yönlü elektrikli ayarlanabilir koltuklar, altı hava yastığı, trafik işareti tanıma, sürücü yorgunluk ikazı, kör nokta uyarı sistemi, arka çapraz trafik yardımcısı, akıllı adaptif hız sabitleme ve araçtan çıkış uyarısı gibi bolca teknolojik özellik görüyoruz. Şimdi gelelim işin özet kısmına. Şüphesiz Torres E V X'in en cazibeli yanı bir milyon beş yüz doksan bin T L olarak açıklanan satış fiyatı. Pazardaki rakiplere baktığımızda bu fiyat oldukça cazip. Özellikle Skywell E T beşin uzun menzilli versiyonu bir milyon altı yüz doksan dokuz bin T L'den başlıyor. Bunun dışında pazara Kasım ayında giriş yapan B Y D Atto üç tabii ki daha küçük bir model ama en azından elektrikli araç pazarında rakip olduğu için söylüyorum. bir milyon beş yüz doksan bin T L hatta bununla aynı satış fiyatına sahipti ama Aralık ayından itibaren bu modelin fiyatı da bir milyon altı yüz doksan bin T L'ye çıktı. Aralık ayında Togg T on X'in fiyatı da zamlandı. yüzde on yedi civarında bütün versiyonlara zam geldi. Bunun dışında Avrupalı markaların bir buçuk milyon üzerinde sattığı B S U V modeller var. Yani demem o ki Torres E V X boyutlarında ve bu özelliklere sahip bir elektrikli otomobilin bir milyon beş yüz doksan bin T L'ye satılması oldukça düşündürücü. Torres E V X kağıt üzerine bakıldığında oldukça dikkat çekici bir model. Bataryasının B Y D kaynaklı olduğunu söylemiştim ki Çinli şirket batarya konusunda gerçekten oldukça iyi. Torres E V X'i cazip kılan bir diğer detay da şirketin batarya için on yıl veya bir milyon kilometreye kadar garanti sunuyor olması. Gerçekten günümüzde özellikle Türkiye pazarı için konuşacak olursak Elektrikli otomobillerde bu kadar kapsamlı bir garanti sunan marka yok diyebiliriz. Peki Barış, bu otomobilin hiç eleştirilecek bir yanı yok mu diyebilirsiniz. Tabii ki var. Hemen onlardan da bahsedeyim. Öncelikle Torres E V X içten yanmalı motorlu kardeşi Torres ile aynı platformu kullanıyor. Aslında bu iki model özünde daha önce bahsettiğim Korando ile aynı platform üzerine inşa edilmiş. O yüzden bu otomobilin doğuştan yüzde yüz elektrikli bir otomobil platformu üzerine inşa edilmediğini söyleyebiliriz. Bu da tabii ki verimliliğe yansıyor. Az önce benim yüksek bulduğumu söylediğim karma kullanımdaki enerji tüketimi de bunun bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında SsangYong'un resmi sitesindeki özelliklere baktığımızda özellikle bu model için marka içerisinde hala bazı şeylerin oturmadığını görebiliyoruz. Özellikler listesinde on sekiz inçlik ve yirmi inçlik jantlar, koltuk döşemeleri için T P U ve deri malzeme, elle ayarlanabilir koltuklar ve sekiz yönlü elektrikli ayarlanabilir koltuklar gibi donanımların alt alta listelendiğini görmekteyiz. Bu da aslına bakıldığında Torres E V X'in Türkiye pazarında farklı donanım seviyeleriyle satılacağını ancak bu tarafta bazı belirsizliklerin olduğunu bana düşündürüyor açıkçası. Benim ssangyong Torres E V X ile ilgili anlatabileceklerim bunlarla sınırlı. Tabii ki Türkiye pazarına geldiğinde eğer test sürüş yapabilirsek daha detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. Sizin Torres E V X hakkındaki düşünceleriniz ve fikirleriniz nelerdir? Bunları yorumlarınız aracılığıyla benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.